Aslında bunu sana doğum gününde getirecektim ama dün bazı şeyler oldu. Bir öğrencimin annesi öldü. Kötü oldum. Bir de sanırım son zamanlarda seni biraz fazla hatırlıyorum eskisine göre. Hatırladıkça da özlüyorum. Falan filan işte. Getirdim. Bu benim anı defterim. Her fotoğrafımın yanına seni iliştirdim. Anılarımız aslında hatırlayamadıklarımızmış. Benim de sana dair çok yok zaten. Ben de yenilerini eklemeye çalıştım. Bak bu benim 20. yaş günüm. Bu da mezun olduğum gün. Anı olamamış bu fotoğraflarla kendime bir tarih yaratmaya çalışıyorum işte. Boş işler belki. Ne bileyim. Boş değil, öyle. Bence özleyince saçmalamak serbest olmalı. En çok neyi isterdim biliyor musun? Bana verdiğim bir öğüdünün olmasını. Hani insanlar böyle lafa başlarken derler ya, annemin bir sözü vardır ya da benim annem hep der ki. İşte yokluğunu en çok o zamanlar koyuyor bana. Benim tek hatırladığım benim ismimi söyleyişin ve bana korkma deyişin. Bazen sesin kulaklarımdan gidecek diye o kadar çok korkuyorum ki. Dünya çok adaletsiz bir yer. Bence çocuklar anne babalarını gömmemeli. Anneler çocuklarını gömmemeli. Bu kadar acıyla dolu bir dünyadan ne beklenir ki zaten? Böyle kızıyorum ediyorum ama sonra bir çocuğun gözlerini görüyorum. Bana elini uzatıyor, yardım et diyor. Sonra başka birini görüyorum. Şimdi artık o çocukların bir ismi var. Adları var. Azat, Narin, Peri, Kömür, Onur, Rüya, Fırat.
Bu kadar adaletsizin içinde adalet arıyorum onlar için. Ama yine çok konuştum. Sanki seni üzmeye gelmişim gibi. Ama yok, öyle değil. Umut doluyum. Bu kadar acıya, kayıba rağmen umut doluyum. Çünkü artık birilerinin umudu oldum. Benimle gurur duyabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.